Dubai'den mi bir kız yapmışsın ve bir çocuğun var. Biliyor musun adam getirdiler malikaneye baba. Çocuğum var ve kızım var.
Nasıl oğlum benim çocuğum kızım var?
Vallahi billahi baba annen kim var ya diyor bana. Oğlum ne anlatıyorsun lan diyorum.
O ne oğlum?
Vallahi billahi baba.
Hoş geldiniz.
Yere bak.
Ya
Oo, bu ne?
Savar mı ya?
Buyur kardeşim.
Nasıl?
Vay benim kardeşim bak hele. Yerde yararken yarağın başında buldum. Burada ne arıyorsun güzel kardeşim KaJu?
Ne yapalım? O- Massimo.
Her şeyi fixledin, bir hayatını fixleyemedin. Dal yarak ne yapıyorsun?
Ne yapalım işte? Uğraşıyoruz, duruyoruz.
Aa, sen öbür şehirden gel, sen de bir röportaj yapalım.
He.
Röportaj yalnız gel.
Hadi yapalım. Nerede yaparız? Ha, nerede yaparız?
Burada evlat. Mikrofon kanka, mikrofon nasıl elime alıyorum?
Bir yapalım hadi. Şey, bilmiyorum ki.
Cebimde. Nasıl bilmiyorum oğlum.
kanka dur çıkarayım.
Çıkart sen. Ha. Yok, belki yoktur ha.
Dur dur var var.
Var mı?
Buyurun kanka. Mikrofonu mu peki kanka? Mikrofonu mu peki? Ka- <laughs>
<laughs> Orospu çocuğu. Şimdi <clears throat> evet KaJu Bey.
Hı. <clears throat> Simo.
Ee, şimdi bir saniye hemen şey yapacağım.
Diyorsanız sıkıntı olmaz. Hı hı.
Evet. Kamerayı çıkart kanka, kamera kamera. Kamerayı çıkart dedi. Çekim başlasın. KaJu Bey'le bir röportajda bulunacağız.
Yok ki amına.
Kamera kamera! Orospu çocuğu!
Telefon tut istersen. Sen telefon tutabilirsin.
Kamera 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 kamera.
Kamera yapıyorum kanka. Slash kamera kasını kullanıyorum olmuyor.
O ne orospu çocuğu? Nasıl olmuyor ya?
O dur bagajda da.
Olmayabilir.
Yok.
Kanka bir onu halletsene ya.
Tamam telefondan yapayım.
Ha. Heh, telefonla çekeceksin.
Buyurun baba çekmekteyim.
Çekmekte misin şu an?
Aynen öyle. Brim yok. Devam.
Şimdi KaJu Bey hoş geldiniz.
Hı. Massimo evet hoş bulduk.
KaJu Bey öbür şehri neden terk ettiniz? İlk soru, soruları yavaş yavaş alıyorum bu arada. Listeme düşüyor.
Evet.
Sorular geliyor.
E, biletimi şey beğenmedim. Hani uçuş güzel, güzel gitmiyordu.
Oh yes, alright.
Ben de uçaktan atladım evet.
Okay, Mustafa Başkan hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi paylaşır mısınız bizlerle? O da şu anda bizleri izlediğini düşünüyorum. Mustafa Başkan olmadı buranın klibini kesinlikle ve kesinlikle izleyecektir.
Kesinlikle. Kesinlikle izleyecektir.
Mustafa Başkan bu arada, başkan değil başkan.
Aha.
Evet, dinliyoruz sizi.
Yani Allah'a havale ediyoruz kendisini.
Allah'a havale ediyorsunuz.
Evet kesinlikle.
Peki KaJudge Bey, öbür soru geliyor. Chat bir soru sorun hacı.
Hı. Sesiniz gitti efendim.
Ee, şimdi KaJudge Bey, öbür şehirde biliyorsunuz ee, benim bir Alice Sierra vardı.
Heh. Evet.
Evet, onun ne oldu? En son bir göreve gitti. Siz de bir göreve gittiniz, dağıldınız galiba. Ortalık duman altı.
Evet. Sonra bir de evet, dağıldık bir tur evet.
Yani evet. Peki bu şehirde de P D ekibinizi görecek miyiz?
Bir tur dağıldık. Allah görüşmelerimiz devam ediyor efendim. Umarım görürüz.
Benle konuştuğun şey devam ki mi?
Seninle konuştuğum şeyi unuttum. Ha evet evet devam kesinlikle devam.
Devam ki. Güzel, güzel.
Ama bir süre daha buralardayız. O uzun süreli plan.
Güzel.
Hı hı.
Balıkesir'deymişsin galiba. Yok pardon, İstanbul Ba- ee, Bahçeli Evler'deydin en son. Nereye geçtin?
Beylikdüzü evime döndüm.
Beylikdüzü nereye geçtin?
Yu- Yuvadayız.
Okey. Polat ne yapıyor bu arada?
Kendisinden haberim yok ya.
Ee, C C işine devam ki ediyorsun ha. Okey.
Bilgim yok, bilgim yok kendisi hakkında.
Ee, peki Erdal Sarsılmaz o şehirden gittikten sonra batışını nasıl izledin?
Batışını genel olarak izledik yani.
Ne?
Hep birlikte. Sonra baktım arkanızdan biz de geldik.
Okeydir. Peki ee, Devlet bir odasında Mustafa Başkan'la Can Polat'ın bana açılma konusunun hakkında ne konuştunuz?
Hı.
Açıklar mısınız?
Biz mi? Ee, yani onlar eskiden yani bir şeydik.
Evet, doğru.
İşbirliği söz konusu sonuçta.
Evet, ne gibi bir işbirliği? E, Louis Miller hakkında mı işbirliği? Para mı veriyordu şehirden atılmamak için?
Evet. Mustafa ile bir işbirliği vardı.
Mustafa ile bir işbirliği. Nasıl bir işbirliği peki?
O yüzden
Bizlere biraz açıklar mısınız? Bahseder misiniz?
ne, abi kardeşlik vardı. O yüzden şimdi her şeyi de açıklayamayız konuştuğumuz.
Evet.
Yani geçmiş geçmişte kaldı diyebiliriz.
Geç şişko.
Evet, kamera biraz şey oldu. Kusura bakmayın.
Aha. Evet, sorun değil.
Evet, o, e, tamamdır. Öbür açıklamaya geçiyoruz.
Hı hı.
Şu anda <clears throat> e, peki kaç santim?
Peki. Ee, boyum.
Yok.
Yarra.
Ha.
Ta kendisi evlat.
Efendim çok kalabalık gerçekten.
Malafat yani malafat.
Çok kalabalık gerçekten bu bilgiyi yansıtmak için.
Mandafat, mandafat, mandafat.
Mandafat kanka.
Ee, boyum bir seksen vardır.
Mus mus.
bir seksen bir seksen iki vardır.
Evet, evet. Tamam, konuyu keselim, bırakalım.
Evet evet evet.
Peki P D'ye geçmeyi düşünüyor musunuz?
Ee, P, ya diyorum ya işte umarım geçeceğiz. Konuşmalarımız devam ediyor. Biz tabii ki isteriz görüşmek, geçmek.
Okey. Peki silahlardaki fire rate çipi var biliyorsunuz ki öbür şehirde kullanıldığı iddialarına sizler de hak veriyor musunuz ve e, oranın biliyorsunuz genel kurmayları ba- tarafından arka planda tutuluyordu o konular.
Evet.
Kimse şehirden uzaklaştırılmıyordu. O konu hakkında bir açıklama yapabilir misiniz fire rate'ler hakkında bizlere?
Efendim şimdi şöyle Ee, yapılmış bazı şeyler. Hani hala yani burada da yapılıyormuş.
Evet.
Hani efendim e, herkesin bir kirli yüzü vardır tabii ki de.
Kesinlikle. Peki Louis Miller'ın e, ben John Dom'a hiçbir şey söylemedim söylemine e, bir şey söylüyor musunuz?
Silah versene baba, bir tekleyeyim onu.
O olaylardan uzak kaldım. Onları tam olarak bilmiyorum ya. O zaman tatildeydim.
Evet, evet.
Onun farkında değilim.
O zaman tatilde indiniz.
Hı hı.
Peki KaJudge şirketi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yarrak gibi bir tane şey getirdiniz en son, hatırlıyorsunuz.
Ne getirdik?
Ee, telefonda bir... Tamam evladım, heyecanlanma.
Ne yaptık? Anlamıyorum.
En son bir tane telefonda bir tane hood getirdiniz. Bok gibiydi.
Hı hı.
Onu siz mi getirdiniz?
Hı hı. Buraya mı?
Aynen. Yok anamın amına.
Kesinlikle uçağımla getirdim onu da.
O bok gibiydi bu arada. Bir daha olmazsa sevinirim. Bu daha iyi şu anda.
O mu bu mu?
Bu daha iyi, bu daha iyi, bu daha iyi.
Bu da mı? Aynen ki. Ben bunu getirdim. Ben bunu getirdim. O benimle alakası yok.
Ha, tebrikler, bu güzeldi evet. Sanırım o şehirden çaldınız, doğru muyum?
Teşekkür ederim. Oraya da ben yapınca şimdi çalmak olmuyor.
Ha, orayı da tamam tamam orayı da siz yaptınız.
Aynen.
Bunun hakkı şey yapmıyorum. Peki. Şimdi kameranın öbür yüzüne geçelim.
Hı hı.
Kamerayı kapat evlat. KaJudge ile özel olarak konuşacağım.
Evet canım.
Beni niye uzaklaştırdınız lan?
Ne yaptık?
Beni niye uzaklaştırdınız oğlum?
Ben yapmamışımdır.
Sen yaptın oğlum, kırk beşinci bölüm final olsun demedin mi?
Ya o sen üzülme diye.
Harbi mi, kim yaptı?
Başkası yapsa üzülürdü. Aa, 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 aa.
Çok kaliteli bir bu arada, çok kaliteliydi. Aa, oh.
Başkası yapsa ha, teşekkür ederim.
Rahatlıktan da hiç boşluk bırakmıyorsunuz.
Yani başkası yapsa hayır, başkası yapsa üzülürdünüz efendim.
Yani alkışa devam. Tabii.
Ben yaptım.
Yani yani yani.
Arkadaşımız dostumuz var sonuçta.
Peki P D'deki ayı barınağa götürüldü mü? Kamerayı al tekrardan.
Alsın kamerayı.
Kamerayı al eline oğlum, anı bunu bırak orospu çocuğu.
Abi bunu gördüğüm zaman yarma lafatım kalkıyor.
Ka- şey yap, kamerayı al. Kamerayı al.
Bir saniye dur bakayım neydi ya.
Peki öbür soruya geçiyorum KaJudge Bey. Hazırsanız.
Tabii. Hı hı.
Ee, kamerayı biraz geri çeksen evladım, adamın yüzü gözükmüyor. Ha, teşekkürler.
Evet.
Tamamdır. Öbür soruya geçiş sağlıyorum hemen. Ee, KaJudge Bey, şimdi öbür şehirde bir olay daha vardı, biliyor musunuz bilmiyorum ama
Nedir?
ee, Gaye Galatalı'nın şehirden uzaklaştırılması hakkında bir açıklama bekliyoruz sizden şu anda.
Yani kendisi beni zaten çoktan engellemişti. Kendisi muhabbetimiz kesilmişti.
Evet. Evet.
O yüzden gittiğine pek de üzülmedim. Ama Fadıl Delioğlu'na aynı şekilde ikisi de. Onları da Allah'a havale ediyoruz efendim.
Hmm. Peki anlaşıldı. Peki Mustafa Başkan hakkında
<clears throat>
bir yorumunuz olsa, Mustafa Başkan bir site olsaydı ona bir yorum yapmak isteseydiniz veya şikayet vara bir şey yazsaydınız ne yazardınız?
Derdim ki Uçağın irtifası fazla yüksek derdim. Derim birazcık indir derdim.
He, yani kısacası götün havalarda gel de bir sikeyim kafasımı.
Yani öyle demeyelim şimdi.
Estağfurullah, o kelimenin çıkışı o. Neyse ben öbür soruya geçiyorum KaJu Bey. Hemen izninizle.
Tabii.
Ee, KaJu Bey öbür soru şu şekilde. Kamerayı bir doğru düzgün çekme koçum ya. Bu kameramanı kim aldı amına koyayım ya.
Seni çekiyor. Seni çekiyor seni.
Bir oraya alıyor bir buraya alıyor. Allah Allah. Şimdi öbür soruya geçiyorum güzel kardeşim.
Hı.
Şimdi önemli bir soru bu arada.
Hı.
Biliyorsunuz Mustafa Başkan'ın bir şirketi var. Yasal bir şirketten bahsediyoruz. Ve Mustafa Başkan'ın adli olarak ve yasal olarak haklarını da söylemek isterim burada. Dava gibi hani adli işletimler, işlemler başlatılabilir her an.
Tabii haklı var, haklı var.
Şimdi kazançları gizli biliyorsunuz. Bu kazançları sizin açıklamanızı istiyorum.
Hı hı.
İstiyorum, açıklamanızı istiyorum. Bak çok heyecanlandım. İstiyorum, nasıl cümle oldu?
<laughs>
Açıklamanızı istiyorum. Heh, tamam.
Ya şimdi tabii bunun şeyi ben değilim.
Ya şimdi ortalama ne kadar kazanıyor?
Açıklama merci ben değilim.
Burada da trafik arttı mübarek.
Aha, evet. Benim çok galiba.
Allah kabul etsin.
Evet evet. Teşekkürler arkadaşlar. Teşekkürler.
Gece iftar saati ya. İftar saati olduğu için trafik fazla.
Hı, sahura gidiyorlar tabii.
Tabi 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 tabi.
İleride çadır. Yani ben tam olarak şey değilim. Ee, bu konuda açıklama merci değilim. O alırdı bana atardı. Ben onun her zaman ne kazandığını bilemem. Nereden ne kazandığını bilemem.
Peki bir Bitcoin arabası orada ortalama ne kadara satılıyordu? En son bizim ekipteki Batu e, pardon pardon pardon. Et batu nokta G R R adlı isim.
Evet. Hı.
En son oradaki Bitcoin arabasını iki yüz liraya birini sikmiş. iki yüz liraya satmış.
Hı hı.
O konu hakkında haber sahibi miydiniz?
<laughs> Evet, o çok komik bir olay ya. Adam ke- kendi aracını satması gerçekten bence komik bir olay. Ama akıllıca ticari zekası var.
Yani, yani. Şimdi ben öbür soruya geçmek istiyorum. Müsaadeniz varsa KaJu Bey.
Tabii.
E, bu soru cidden benim için önemli.
Hı hı.
E, Okan Bey'in şehire elli bin dolar bağış yaptığı söyleniyor. elli bin T L ne dolar amına koyayım? elli bin dolar nereden olacak? elli bin T L.
Okan çok eski bir insandı.
Evet.
Yani Okan da kendisi arkadaşım ama bana bu konu hakkında bilgi gelmedi.
Evet.
Ama gelseydi
elli bin dolar bağış attığı söyleniliyor.
dolar değildir birincisi. İkincisi de işte tam olarak bilgim yok. Ama kendisi zengin bir abimiz diyebiliriz.
Peki Okan Bey ne iş yapıyor? Bunun hakkında bilgi edin-, edindirebilir misin?
Onun hakkında bilgi sahibi değilim. Değilim.
Peki öbür soruyu dedi, seni sormanı istiyorum.
Hı.
Buyurun.
Yani kacımacı bırak kardeşim.
Dedi
Heh.
KaJu Bey bir şehirde bir hanımefendi yüzünü göstermediği için uçurmuş. Bu doğru mu?
Ney? Ney? Neymiş?
Doğru mu?
Neymiş neymiş?
Dedi Bey, sizin açıklamanızı istiyorum bu konuyu.
Neymişim dedi?
Bilmiyorum ki.
Oğlum arkamdan öyle şeyler mi dönüyor lan?
Ya yok ben bilemem yani. Ben hani ben duydum.
He, anladım. Yo yo efendim yalan.
Ha, yok ben ayıktım meseleyi. Yok tamam geç öbür konuya geçiyorum.
Yalan. Heh.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Yok efendim.
Evet.
Ben bir şey diyebilir miyim?
Tabii.
Diyemezsin.
Tamam.
Desin desin.
Çok önemliydi.
Anlat. Tamam de.
<laughs> Fatih abi beni anladı.
O ne kanka?
He.
Şimdi bir öbür soruya geçiyoruz müsaade varsa. KaJu Bey sağa geçelim.
Hı hı.
Sol tarafa geç. Sağ tarafa geç dedi biraz daha evladım.
Böyle biraz daha. Heh.
Şimdi KaJu Bey, P D'nin maaşları hakkında sizlere bir söylemde bulunmak istiyorum. Gayet rahat bir P D yaptınız. Hiçbir şekilde pasmas bırakmadan tebrik ediyorum sizi. Yani yenisi de eskisi de yani bir bok değişmedi.
Yenisi mi eskisi mi? Eskisi pe- paspaslı da yenisi şeydi yani hani bağıran çağıran bir şey ekiptik.
Yani.
Çok kaliteliydik.
Peki dört rakamı dört rakamını ben bir sizlere bir soru sormak istiyorum.
Heh, heh. Hı.
dört rakamını iki tane nokta silersek ne rakamı olur?
Oğlum öyle öyle diyemezsin.
Ne?
Dort diyeceksin.
Dört!
Dort!
İki nokta silinirse dört eder zaten. Orospu çocuğu. Dört! KaJu Bey dört der misiniz?
Matematik kardeş.
KaJu Bey dört der misiniz?
Dort mu?
Dört, dört!
Dort, dort.
Dort.
Dört!
Dort.
Dört!
Dort.
Senin gözlüğünü camına sıçayım la KaJu. Ne markası bir bakayım?
Rayban.
Ray-Ban mı? Siktir git. Ray-Ban'ın böyle gözlüğüm var. Orospu çocuğu. Hadi bitti beyler.
Ne yapıyor oğlum?
Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize teşekkürlerimi sunarım.
Ama sen var ya sen cidden bilmiyorum bu işi.
Hepinize hepinize teşekkürlerimi sunarım. Bir kayıt daha alsana kanka. Bu kayıtta son sorum olacak.
Sen, senden muhabir olmaz.
Alice Sierra'nın özel sorusu olduğunu düşünüyorum şu anda.
Senden muhabir olmaz çok ciddiyim.
Senin bir karı vardı. O ne oldu?
Ha. Ne vardı?
Karı vardı senin bir şehirde.
Çocukları da aldı babasının yanına gitti.
Niye gitti? Bir açıklama yapmak ister misin?
Ne?
Niye gitti? Bir açıklama yapmak ister misin?
Gitmek istedi babasının yanına gitti. Öyle eşim de öyle terk etti. Ben de dedim ki orada işim kalmadı buraya geldim. Yani eşim olsa daha...
Peki Alice Sierra şu an nerede?
He.
Bilgi sahibi misin?
Bilmiyorum da Alice Sierra yazıyor. Ben bir şey yaz yazacaktım. Bir baktım arkadaştan çıkartmış. Gerçekten ayıp. Gerçekten ayıp.
Yani, yani.
Evet. Öyle şeyler yapıyor. Sonra gelip şefim diyor. Anlamadım onu da. Gerçekten kırıcı efendim.
Ya şimdi ben sana şöyle söyleyeceğim KaJu Bey.
He. He.
Ee, ayı bu şehire gelecek mi bu arada, onu da sorayım.
Hangi ayıdan bahsediyorlar? Bir tane şef vardı, bir tane de o sizin şey attığınız, bıçak attığınız o mu?
Ya doğru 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 mübarek, hepiniz ayı olaysınız ya. Bir dakika dur. Bir dakika beklesene. Buyur güzel kardeşim.
Kalın.
Esselamun aleyküm Erdal.
Aleykümselam güzel kardeşim. Arabayı versene la arabayı.
Oğlum sen de
Kanka Merso'yu vereyim, arabayı ver de dört kişilik ya bu, gideceğiz takılalım biraz.
icraat
He?
icraat
Yüz ne?
icraat.
Ne diyorsun anlamadım ki kanka ya.
İyiyim sen?
Bir saniye şu orospu çocuğunu bir kovayım ben. Hadi orospu evladı.
KaJu Bey.
Şöyle diyeyim. E, o...
Bir dakika, bir dakika. Alice Sierra'dan sesli bir mesaj geldi.
Ate.
Hı.
Ne yapıyor?
Açmak istiyorum. Bir dakika.
Bekliyorum.
Senin var ya karını tokatlarım. Orospunun çocuğu. Siktir git lan. <clears throat> Tamam.
Ne diyor lise Sierra? Erdal Bey konuşmuyorsunuz sanırım.
Kanka telefon bozuk, Allah Kur'an çarpsın. Sesli mesaj açmıyor ya.
Hı hı. Hı hı.
Tek sesli mesaj yollamış. Bir de bir kere okuyorum. Benimki okudu, hoparlör çalışmıyor galiba. Olabilecek şeyler. Belki de kardeşim konuşmak istememiştir yani.
Ne diyor?
Belki de boş sestir yani.
Ne diyordur?
Belki de konuşmamıştır.
He.
Olabilecek şeyler.
Olabilir, olabilir.
Telefona suç atmamak gerekir yani bu durumlarda.
Olabilir.
Şimdi KaJu kardeşim, e, açıklamalarına için teşekkür ederim. E, Dedi Bey de kameramanlığı için teşekkür ederim.
Ama bekle, son soruyu sordum, almadım cevabını.
<clears throat> Söyle bakayım.
O bıçak attığınız ayı şu an orada benim yerimde.
Öbür soru. Ciddi misin?
Çok ciddiyim, evet.
Onu mu şef yapmışlar?
Şef olarak değil.
Ne olarak?
Ne olarak?
Ne olarak?
Benim gibi işte. KaJu gibi olmuş.
Ya şey gibi kanka şey.
Ee, tamam anladım lan, orospu
Ha.
İnşaatçı, inşaatçı,
çocuğu uzatma.
Ha ha ha.
inşaatçı.
İnşaatçı aynen. Amele nerede inşaatçı amele?
Amına kodum.
Selamünaleyküm abi.
Oğlum o ayı ne bok yiyor la orada harbi o iş yapıyor.
Ben ben koydum.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? O şehir bu saatten sonra ben ayak basmadan o şehre bir şey olmaz ya.
He.
Hadi yollar bol- açık olsun, gönüllere şey olsun.
E sen de ayak basmayacağına göre.
Güzel kardeşim bana günlük...
Oo.
Tamam, şaka yaptım.
Bak yani.
Çok komikti la. Bir daha olmasın sikerim bu rekabetçinizi.
Zigoto. Aman.
Şimdi o zaman Kajucuğum teşekkür ediyorum.
Hı.
Tamam, Mustafa Başkan çağırırsa hani derse ki Erdal'cığım sana ihtiyacımız var gel.
Ben teşekkür ederim.
Bize bir götten beş bölüm daha zum zumla sonra seni bir daha uzaklaştıralım dersek.
ellinci bölümde ellinci bölümde olsun. Aynen.
ellinci bölüm final olsun ortası.
Aynen.
Mustafa Başkan'a sesleniyorum buradan.
Ben valla ara sıra gidiyorum. Yani orada hala <laughs> takılıyorum gizli gizli.
Alo.
Vallahi.
He öyle.
Bir dakika geliyorum hemen.
İşim var bekle. İşim var.
Tamam hadi görüşürüz.
Şşş la oğlum herkesi fullediniz mi?
Tamam git malikanede alın.
Ya full mermi bulamıyoruz ya.
Efendim abi?
Tamam mermi bulacağım şimdi ben, siz gidin aga.
Var oğlum Azatlara söyle, Azat'a de onlar verecek.
Kaç versene la o sopayı.
Veremem efendim ben de.
Tamam.
Ya Erdal şimdi kendini burada şey yapma.
Dur bekle, ayıyı burada bıçaklamıştım.
Ne yaptırma?
Senin de malzemelerini aldım ben oradan. Buralarda bir yerde bir şey bulursak iyi. Şu malzemeler senin galiba.
Ha onları niye aldın? Ayıp la.
Oğlum strikla yerde aldık amına koyayım.
Alp aşkım ne yapıyorsun?
Var mı isteğin?
İyi abi, sen abi.
Yok yok hadi görüşürüz.
İyiyim bebeğim.
Allah'a emanet, gece haberleşiriz.
Aldık la.
Tamam.
Adamsınız abi.
Atla dedi.
Sen olsan var ya daha fena alırız.
Dedi mermi alacağız şimdi.
Hadi bakalım görüşürüz.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Tamam abi hiç sıkıntı yok ya alırız.